Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Güzel tri trigonometri demişim. Trigonometri sorusu tabii ki ilk başta da güzel güzel geometri sorularına, T Y T A Y T geometri sorularına devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci videomuzda devam. Hemen bakalım ilk sorumuza. Sıfır derece ile doksan derece arasında olmak üzereymiş bir x açısı var. sıfır derece. Tabii ki buna da hepimiz eriniyoruz yazmaya. Sinüs x çarpı kosinüs iki x eşittir bir bölü sekiz çarpı kosinüs x eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Arkadaşlar burada hemen içler dışlar çarpımı yapsak. sekiz çarpı cos x çarpı sinüs x çarpı kosinüs iki x eşittir bir olur mu? Olur. Yarım açı formülünü görür müsünüz? Görmeniz lazım. Görmezsiniz demek ki o konuda eksikliğiniz var demektir. Şurayı ben iki çarpı diye yazsam da dördünü de buraya koyalım. sekizi dört çarpı iki diye yazdım. iki çarpı cos x çarpı sinüs x demek sinüs iki x demektir canlar. dört çarpı sinüs iki x çarpı kosinüs iki x eşittir bir. Arkadaşlar sinüsle kosinüs çarpılıyorsa neye ihtiyacımız var? ikiye ihtiyacımız var. Hemen ihtiyacını verelim. iki çarpı iki. dörde iki çarpı iki diye ne yaptım? Ayırdım. Hemen geliyorum buraya iki çarpı sinüs iki x çarpı kosinüs iki x'e sinüs dört x açının iki katı olmuş oluyor. Hemen yanında iki var. iki çarpı sinüs dört x bir oldu. Buradan sinüs dört x bir bölü iki oldu canlar. Sinüsün hangi değeri bir bölü iki? otuz derece hocam. Ama eşitliğin sana x'lerleri toplamı diyor ya. Bir de burada dört x var. Bence bunu trigonometrik denklemlerden yapalım. Sinüs dört x eşittir sinüs otuz olur. Buradan dört x eşittir otuz artı iki k pi olur. Arkadaşlar x de buradan otuz nedir mesela? otuz pi bölü altıdır. yüz seksen altı bölü otuz olur. Yani pi bölü altıyı biz dörde böleceğiz. Pi bölü yirmi dört artı iki k pi bölü dört olmuş oldu. Böyle düşünürsek daha mantıklı olur. Sen burada k'ya sıfır verdiğin zaman x ne oldu? Pi bölü yirmi dört oldu. K'ya bir verdiğimiz zaman pi bölü iki geliyor burası. E, pi bölü iki geliyor ama pi bölü ikiden pi bölü yirmi dört daha fazla. X hangi aralıkta arkadaşlar? sıfır derece ile pi bölü iki aralığında. O yüzden bir daha dememize gerek var mı? Gerek yok arkadaşım. Sadece buradan pi bölü yirmi dört gelir. Devam edelim. Hocam bitti mi? Bitmedi tabii ki. Sinüs dört x eşittir. Aynı zamanda bir bölü ikiye kim hangi değeri eşitti? Sinüs yüz elli. Yani yüz seksenden otuzu çıkartıyorduk. yüz elli oluyordu aslında. Öyle de düşünebiliriz. dört x eşittir yüz elli artı iki k pi. Şimdi otuz derece pi bölü altı. otuzun beş katı olduğuna göre beş pi bölü altı. beş pi bölü altıyı dörde böldüğümüze göre beş pi bölü yirmi dört olmuş oldu. X buradan iki k pi bölü dört. Her tarafı dörde böldük. Arkadaşlar buradan aynı şekilde k'ya sıfır dediğimiz zaman beş pi bölü yirmi dört olmuş oldu. K'ya bir dersek pi bölü ikiden fazla olmuş oluyor. O zaman gerek yok. beş pi bölü yirmi dört de pi bölü yirmi dört olmuş oldu arkadaşlar. Bunların toplamlarını soruyor. Toplarsak paylar eşit Allah'a şükür. altı pi bölü yirmi dört ne oldu? Pi bölü dört olmuş oldu.
Evet canlar, bu sorumuzu yapalım hemen. Diyor ki sorumuza dik koordinat sisteminde birim çember. Şurası bir birim, burası da bir birim. Çünkü burası yarıçap. X eşit bir doğrusu verilmiştir. Bu da tanjant doğrusuydu zaten arkadaşlar. Tanjant doğrusu. Tanjant alfa. Zaten açımızda alfa. Yani şuradan şurası A B uzunluğu ne oluyor direkt? Zaten tanjant alfa olmuş oluyor. Çünkü komşusu olan O B uzunluğu da bir birim olmuş oluyor. Hatta alfanın komşusu olan O D ne oluyor? Kosinüs alfa olmuş oluyor. Karşısı olan C D de sinüs alfa olmuş oluyor. Hiç soruyu şıkları okumadan direkt bunları ne yapıyorum? Zaten konu anlatımında direkt bu var. Arkadaşım direkt konunun anlatımında bu var ya. Başka bir şey yok ki. Konunun anlatımında direkt bu var zaten. Sinüs alfa, kosinüs alfa nasıl bulunuyor? Tanjant alfa nasıl bulunuyor? Böyle bulunuyor. Burada bir birim çember var. Sin kare alfa artı kos kare alfa neye eşittir? bir eşittir arkadaşım. A B tanjant alfa demiş. Hiç sorunun şıklarını okumadan doğru olduğunu anladım. İkinci e, şıkkımız ne? Kırmızı renge boyalı bölgenin alanı sinüs iki alfa bölü dört. Arkadaşlar kırmızı renge boyalı bölgenin alanı nedir? Dik üçgen vardır burada. Dik üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Dik kenarlar çarpımı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa bölü ikidir. E burada şimdi sevdiceğini verelim sinüs alfa ile kosinüs alfanın. Kim sevdiceği? Yanında iki çarpanı. ikiyi buraya yazdın, hak geçmesin, aşağıya da iki yazacaksın. iki çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa sinüs iki alfa olacak bölü iki çarpı ikiden de dört olmuş olacak. Sinüs iki alfa bölü dört oldu arkadaşım. Doğru mu? Doğru. Ya şu alfayı bazen A gibi yapıyor bu. Onu da alfa diyoruz biz. Üçüncüye bakalım. Mavi renge boyalı bölgenin alanı kosinüs alfa bölü iki. Hemen mavi renge boyalı bölgeye bakalım arkadaşlar. Şurası mavi renge boyalı olan bölge. Ben tabii ki kırmızıyla boyuyorum. Çok ters bir insanım. Burası alfa ise burası ne olur? doksan eksi alfa olur. Arkadaşım buradaki bir üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Evet, nasıl bulunuyordu? Sinüs ile alan teoremi. İki açının arasındaki kalan açı, bak bu açı var değil mi? Var değil mi? Bu açı evet var. Hangi kenar arasında kalıyor? bir ile bir arasında kalıyor. İşte o kenarları ne yapıyorsunuz? Çarpıyorsunuz. ikiye bölüyorsunuz. Sonra bu açının doksan eksi alfanın sinüsüyle de ne yapmış oluyorsunuz? Çarpmış oluyorsunuz. Neyi buluyorsunuz? Alanı buluyorsunuz. Mavi alan diyelim. Mavi alan. Sinüs doksan eksi alfa doksan isim değiştirir. Kosinüs alfa olur. Kosinüs alfa bölü iki olmuş oldu. O da doğru olmuş oluyor. O zaman üçüncü öncül de doğru olmuş oldu. Hangileri doğrudur arkadaşlar? bir, iki, üç cevabımız Edirne. Evet, bilgi sarmalının yine orijinal sorularına devam edelim arkadaşlar. A B C bir üçgen, B A C alfa açısını vermiş, altı demiş, dört demiş. B noktasının, yani bu noktadan bahsediyor, A C doğrusuna göre simetrik. Arkadaşlar simetrik demek, yani burası dik olacak arkadaşım. Buranın uzunluğu buranın uzunluğuna eşit olacak. Böyle olmak zorunda. Simetrik derken açıortay oluşacak. Çünkü ne kadar açı varsa o kadar açı gidecek. Simetrik eşit miktarda açı da gider, kenar da gider. Buna dikkat edin. Burası ne olur? B üssü olur. Aynı mantık burası için de geçerlidir. C noktasının A B'ye göre simetriği burada, o da buradan gider arkadaşım. O da burası C üssü olur. O da böyle gidecek. Eşit gidecek. A'ydı, A gidecek. Hak geçmeyecek. Tamam mıdır? Mantık budur.
Sonra bu alfa açısı da sıfır derece ile de pi bölü altı yani otuz derece aralığındaymış. Şimdi hemen neyi bulmamız lazım bizim? B üssü ile C üssü aralığındaki uzunluğu bulmamız lazım. Zaten adam onu söylüyor. Hemen de yapalım o zaman. Burayı soruyor bize. Burayı da verdik. Şimdi arkadaşlar bunu yaptık da tabii ki önce onu yapmadan önce şunları desem daha güzel olurdu. Bazen heyecan yaratıyorum tabii ki soruyu çözerken. Şimdi arkadaşlar şu A B altı idi değil mi? Aynı şekilde burası kadar gitmedik mi? Gittik. Burası da altı oldu. Aynı şekilde A C dört burada bu kadar gitmedik mi? Var, ne var buralarda? Yani burası da dik. Ne var buralarda? İkizkenar üçgen var. Yaki var değil mi? Yükseklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar var. Aynı şekilde burası da dört olmuş oldu. Adam bize B üssü ile C üssü aralığını soruyor. Burayı soruyor. Dikkat ederseniz arkadaşım açı belli, alfa, alfa, alfa yani üç alfa belli. Kenarlar belli dört altı diye. E burayı bulmak da e, kolay artık. Nasıl bulacağız hocam? Kosinüs teoreminden. Hadi bulalım. B üssü C üssüne x diyelim, yani buranın uzunluğuna. X'in karesi eşittir kenarların kareleri toplamları eksi iki çarpı altı çarpı dört çarpı kosinüs üç alfa arkadaşım. Hocam kosinüs üç alfayı ben bilmiyorum. Vermiş ya sana adam. Kosinüs alfa alfayı vermiş ya. Her şeyi adam mı verecek? Birazcık da kendin yap. Kosinüs alfa alfa nedir? E, iki kos kare üç alfa eksi bir demektir. Yani bunu bilmemiz lazım. Bunu bilmezsek zaten trigonometri sorununu çözemeyiz. Evet arkadaşlar, yani gıcık yapmayın bana hemen. Hocam gıcık anlatıyorsunuz falan demeyin. Şaka yaptım. Bazen kendime evet gıcık anlattığımı düşünüyorum. <laughs> Bazen de anlatmıyorum da neyse. Eksi biri ben diğer tarafa attım. Eksi yedi bölü sekize bir ekledim. bir bölü sekiz olmuş oldu. Kos kare üç alfa. Arkadaşım bak bu ikiyi buraya bölü olarak atıyorsun. Atıyorsun da içler dışarı çarpımı yap. iki ile sekizi çarp, yani bir bölü on altı olmuş olur. Çok mantıklı bir hareket olur. Buradan kosinüs üç alfa o zaman her tarafın karekökünü alırsan bir bölü dört olmuş oldu. Kosinüs üç alfa bir bölü dört mü? bir bölü dört. O zaman sil arkadaşım bunu. bir bölü dördü yaz. Yazdın. Hadi onu da farklı renkle yazalım. dörtler gitti. Buradan işlemi yapalım. otuz altı artı on altı eksi on iki oldu. Çıkarttım dört yani kırk oldu. X kare kırk ise x ne? Kök kırk. Kök kırk ne arkadaşım? iki kök on. Yani cevabımız Bursa olmuş oldu. Gerçekten güzel bir soru. Çıkabilir. Bu tarz bir soru çıkabilir. Evet arkadaşlar çok şık bir soru daha. Birbirine eş deltoid şeklindeki düzlemsel dört metal parça var. Yani şu deltoid bunlar arkadaşlar. Deltoidin de ne olduğunu biliyoruz değil mi? Şuradaki açıyla buradaki açı aynı. Şu kenarlar aynı. Şu kenarlar da aynıdır. Yani hepsi aynıdır. Aynı mantıktır. Evet. Buralarda böyle, böyle, böyledir. Böyle, böyledir. Buralardaki açılar da aynıymış. Ve arkadaşlar bu neymiş biliyor musunuz?
Ee, Japon savaş aletlerinden biri olan Shakiri mi? Şuakirini oluşturuyormuş arkadaşlar. A K uzunluğu, tamam mı? Shakirini diyor. Japonca bilmiyorum, okuyamadım o yüzden. Şorekini, şorekini. Evet. A K uzunluğu on birim. Yani şurasının on birim olduğunu söylüyor. Zoomlayalım, birazcık büyütelim. A K uzunluğu on birimmiş. Yani şurası on birimmiş. altı kök iki neresiydi arkadaşlar? E G'de altı kök iki. Onu da yazalım. E G'de şurası olmuş oluyor. Buradan burası altı kök ikisi yarısı. Çünkü burası ortası. O zaman burası da üç kök ikidir. Değil mi? Şurası da üç kök iki olmuş oldu arkadaşlar. Lütfen karıştırmayalım. Azıcık silelim onu. Belli ettik. Karıştı sanki biraz. Tipi karıştı. üç kök iki olur. Adam bizden ne istiyor arkadaşlar burada? Ee, evet, bu aletin ön yüzünün yüzey alanını istiyor. Yani bir tanesini bulsam ben bunu, bir tanesini bulsam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yok mu? Var. E ne yaparım o zaman sekizde? Çarparım. O kadar kolay olur. Hocam ben şimdi nasıl bulacağım bir tanesini? Dikkat edin. Şu açı, şu açı, bu açı, bu açı, bu açı, bu açı, bu açı ve bu açı. Hepsi aynı değil mi arkadaşım? Aynı. sekiz tane var. üç yüz altmışı sekize böl. üç yüz altmış derece çünkü tam tur. kırk beş derece. Yani şuradaki açı kırk beş derecedir. O zaman buranın alanını bulmak çocuk oyuncağı. Nasıl yani hocam? E şurası kırk beş derece. Burası üç kök iki. E burası da on. E hemen sinüs ile alan teoremi. İki kenarı çarp on çarpı üç kök iki böl ikiye ve aradaki açının sinüsüyle çarp. Sinüs kırk beşte kök iki bölü iki. Kök iki, kök iki. iki demek bu ikiyi götürür. on çarpı üç otuz. otuzu ikiye bölelim on beş. Ve kaç tane var dedik bundan? sekiz tane var dedik. Çünkü bakın arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. yüz yirmi yapmış oldu o zaman. Gerçekten güzel bir soru bu da. Gerçekten hoş bir soru. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım şimdi. Bir fayans ustası elinde bulunan dikdörtgen şeklindeki özdeş fayansların bazılarını bütün şekilde, örneğin bütün şekilde şu, şu bütün şekilde arkadaşlar. E bazılarını da ortadan ikiye, yani şununla şu mesela ortadan ikiye ayırmış. İkiye keserek kare şeklindeki bir zemini, şu da kare şeklindeymiş. Yani şu kenarla şu kenar birbirlerine eşitmiş. Kaplanan zeminin alanı yüz kırk dört birim kare olduğuna göre bir bütün fayansın çevre uzunluğu kaçtır? Şimdi arkadaşlar kaplanan zemin yani bu kare şeklinde değil mi? Alanı yüz kırk dört değil mi? O zaman bir kenarı on iki, diğer kenarı da on iki olmaz mı arkadaşım? Olur. Şimdi adam ne diyor bize? Şunu söylüyor. E şurası e, ortadan ikiye ayrılmıştı. Mesela şuna x desek. E, bu da x olur. E, burası da iki x ya. iki katı çünkü onun. E, ikiye ayrılmış iki x. E, burayı bilmiyoruz hocam. Bilmeyelim ya. dört x ne oldu? on iki oldu. dört x on iki ise x ne oldu? üç oldu. Hemen bulmuş olduk.
Yazalım. Yani üç burası, altı burası, üç burası olmuş oldu. Ee, şimdi bütün bir bütün fayansın yani şunu soruyor bize. Çevre uzunluğunu soruyor. Yani şunun küçük kenarını bulmamız lazım. Kaç tane küçük kenar var? Bakın şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane, hepsi aynı. altı tane küçük kenar on iki. O zaman her biri iki olmaz mı? on ikiyi altıya bölüyoruz iki olur. O zaman bu bir tane bütün fayansın uzun kenarı altı, kısa kenarı iki olmaz mı? Olur. altı ile iki toplayın sekiz. iki katı ne oldu? on altı olmuş oldu. Hiç uzatmadan çok rahatlıkla çözebiliriz. Evet arkadaşlar, bu sorumuza bakalım şimdi. Bir logo tasarımcısı çalıştığı firma için yukarıdaki logoyu tasarlıyor. O bir, O iki, O üç, O dört merkezi büyük daireler kendi aralarında, küçük daireler kendi aralarında özdeştir. A B C'de dikdörtgen var. B C F noktaları doğrusal olduğunu söylüyor. T diyor. Evet. K L M noktaları doğrusal diyor. Büyük dairenin yarıçapı küçük dairenin yarıçapının iki katıdır. O zaman şöyledir. Arkadaşlar şu küçük dairenin yarıçapına ben R dersem buraya da R demem lazım ki büyük dairenin yarıçapı iki R olsun. iki katı olmuş olsun. E, tamam o zaman. O zaman şurası da R, burası da R oldu. E, şuranın uzunluğu R, R'den iki R olur. Şurası iki R olmuş olur. Şurası da iki R olur. Hemen yapalım. Buralar R, burası da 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 R. Yani buradan burası bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani tamamı da şuradan şurası altı R olmuş oldu arkadaşlar. O zaman şuradaki dikdörtgenin, şu dikdörtgenin alanı ne oldu? sekiz R bir kenar, iki R artı altı R'den sekiz R, iki ile çarp on altı R kare oldu. Şimdi bana ne lazım? Bana şuralar lazım. Şu mavi bölgelerin alanları lazım arkadaşlar. Bu mavi bölgelerin alanları lazım. Kaç tane var bundan? dört tane var. Şimdi dört tane var da şöyle düşünün. Şu mavi, bunu da buraya getirdiğimiz zaman bu da buraya gelmez mi? Gelir. Buraya da, bu da buraya geldiği zaman bir tane ne olmuş oldu? Bir tane büyük dairenin şu halkası olmuş oldu. Yani büyük dairenin alanından şu küçük dairenin alanını çıkartırsan şu halkayı ne yapmış olduk? Yani şu iki parçanın alanını bulmuş olduk. Bir daha söylüyorum. Büyük dairenin alanından şu O üç merkezli küçük daire alanını çıkartırsak neyi bulduk? Halkayı bulduk. Şuranın alanını bulduk. Hadi bulalım o zaman. Yarıçapı ne arkadaşlar? Bunun R R'den iki R. O zaman iki R'nin karesi pi çarpı iki R'nin karesi pi çarpı dört R kare eksi şunun yarıçapı neydi? R idi. Pi R kareyi ne yaptık? Çıkarttık. üç pi R kare olmuş oldu. Yani şununla şu ne oldu arkadaşlar? üç pi R kare olmuş oldu. Ve bundan dikkat edersen bu da var, bu da var. iki tane de ondan var. altı pi R kare olmuş oldu. Yani iki tane derken iki tane derken şunu demek istiyorum. Şu ikisinin birleşiminde bir tane olmuyor mu? Bir tane. Evet, bir tanesi olan üç pi R kare. O zaman altı pi R kare olmuş oldu. Bu neye eşit? kırk sekiz pi artı yüz yirmi sekize eşit. Buradan buraya baktığınız zaman altı pi r kare kırk sekiz pi'ye eşit olursa hemen r karenin buradan sekiz olduğunu, çünkü kırk sekiz pi oluyor. R'nin buradan iki kök iki olduğunu görüyoruz. R iki kök iki ise karesi sekiz, yani r kare sekizdir zaten. on altı ile sekizi çarparsak yüz yirmi sekiz olmuş olur, zaten sağlamış olur. Bize neyi soruyor burada? Büyük dairenin dairelerden bir tanesinin yarıçapını soruyor. Yani iki R'yi soruyor. dört kök ikidir arkadaşlar. Güzel bir soru. Dikkat isteyen bir soru.
Evet canlar, bu soruya bakalım. Dik koordinat düzleminde K sıfıra iki. K sıfır iki, sıfır iki neresi? Şurası arkadaşım. L ikiye sıfır, ikiye sıfır burası arkadaşım. Şu K noktası, L noktası da bu. M dörde iki. dörde iki, dört burası, iki de burası oluyor. M de burası. N ikiye dört. ikiye dört de şurası olmuş oluyor değil mi? bir, iki, üç, dört. N de burası. M burada. Evet. Böyle bir şey. P'de altıya sıfır. altıya sıfır tam şurası. R'de altıya dört. bir, iki, üç, dört. R de burada. Tamam. Bu noktada işaretledik. Sonra köşeleri bu noktalardan seçilen iki farklı kare çiziliyor. Şimdi iki farklı kare çizeceğiz. Köşeleri bu noktalardan olan diyor. Çizilen bu karelerin kesiştiği bölgenin alanı kaç birim kare olur diyor. Arkadaşlar şöyle düşünelim. Köşeleri bu olan bir kare çizsek. Şöyle bir kare çizeriz. Normalde. Öyle değil mi? Bakın şöyle bir kare var. Hatta bir kenarı iki kök iki olan bir kare var. Sonra köşeleri bu noktalardan seçilen iki farklı kare çiziliyor. E şimdi bunlardan seçilen iki farklı kare. Bir de şu şöyle birleştirdiğimiz zaman bu da bir karedir. Evet, bu da böyle bir karedir. İkisinin kesiştiği yer neresidir? Tam da burasıdır. E bunu soruyor zaten bize. Çizilen bu karenin kesiştiği bölgenin alanı diyor. E burayı biz ne bulduk? iki kök iki bulduk. Hocam nereden buldun? iki bura, iki bura, iki kök iki. E buranın alanı iki kök iki çarpı iki kök iki bölü ikidir. Kök iki kök iki, iki demek ikiyi götürür. iki kere ikiden cevap dört olur. Evet arkadaşlar, bu sorumuza bakalım şimdi. A noktasına düşen bir meteorun etki alanının sınırları x kare artı y kare eksi dört x artı altı y eksi üç eşittir sıfır denklemi verilen çember üzerindedir. Yani şöyle bir çember var. Hemen arkadaşlar dediğimiz gibi hemen bunu yapalım. X kare eksi dört x neydi? X eksi ikinin karesi dört yok, çıkartalım. Artı y kare artı altı y, burada tam kareye benzeterek işlemi yapmış oluyoruz. Formülü uygulamamış oluyoruz. Y artı üçün karesi y kare artı altı y dokuz yok. Çıkartıyoruz. Bir de en sonunda eksi üç var. Eşittir sıfır. Buradan arkadaşlar merkezi buluyoruz. X eksi ikinin karesi artı y artı üçün karesi. Buradan merkezleri bulduk. Bir de yarıçapı bulalım. Eksi dört, eksi dokuz, eksi üç ne geldi? Eksi on altı. Diğer tarafa attık. on altı geldi. Yani merkezi ikiye eksi üç, yarıçapı da bu yarıçapın karesi olduğuna göre dört oldu. O zaman şöyle bir şey olmuş oluyor arkadaşlar. Şurasının merkezi ikiye eksi üç deriz. Buradan burası da ne olmuş olur?
Direkt bakarsak yarıçapa dört olmuş olur. Raylardan burada bir ray var. Raylardan biri D doğrusu üzerinde bulunan bir tren yolu meteorun etki alanına teğet geçmiş. Bak direkt teğet geçmiş diyor. Denklemini de vermiş. C'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Yani merkezden buraya olan uzaklık ne? dörtmüş. Yani e, tren yoluna olan uzaklık, yani raya olan uzaklık dört santimmiş arkadaşlar. Bunu nasıl bulabiliriz? Noktanın doğru olan uzaklık formülünden bulacağız. Hemen mutlak değer içinde yazıyorduk. Yani bu dörde eşittir. Nedir? E, bu noktayı bu denklemde yerine yazıyorduk. X yerine iki, Y yerine eksi üç yazacağız. altı kere iki on iki. Y yerine eksi üç yazarsak eksi sekiz eksi üçten artı yirmi dört gelir. Artı C'miz de var. Kapattık. Bölü karekökün içinde altının karesi sekizin karesi de altı sekizin üçgeni var. on var. Hemen içler dışlar çarpımı mutlak değer içinde on iki yirmi dört otuz altı artı C'nin direkt kırka eşit olduğunu gördük. otuz altı artı C kırk ise C buradan dörttür. Yani otuz altı artı C kırktır. C buradan dört gelir. Bir de otuz altı artı C eksi kırk olur. C buradan eksi yetmiş altı olur. Eksi yetmiş altı ile dört olmuş oldu. C'nin alabileceği değerler toplamı eksi yetmiş iki olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen bu sorumuza bakalım. Birim karelerden oluşan dik koordinat sisteminde verilen A B C dörtgenin orijin etrafında negatif yönde. Şimdi arkadaşlar negatif yön neresi? Şurası pozitif yön. E, burası da negatif yöndür. E, saat yönü negatif yön demektir. Saatin ters yönü pozitif yöndür. Açılar çünkü bu tarafa doğru artar, pozitif olarak artar. Bu tarafa doğru negatif taraftadır. Negatif yön iki yüz yetmiş demek, pozitif yön doksan derece demek. Neden? E şöyle düşünün. doksan, negatif yönde doksan geldin, yüz seksen geldin, iki yüz yetmiş geldin. Değil mi? Böyle gitmiş oluyorsun aslında. Yani buradasın, bak pozitif yönde doksan derece dönmüş oldun. Yani negatif yönde iki yüz yetmiş demek tamamlıyor üç yüz altmışa, pozitif yönde doksan derece dönmek demektir. Yani bu tarafta doksan derece dönmek demektir. Şimdi ben bu koordinatları bulalım. A noktasının koordinatı, tam şunun koordinatı bulalım. bir, iki, üç, dört, yatayda dört, dikeyde bir, iki, üç, dört, beş. Yani eksi dörde beş. Sen bunu pozitif yönde dönder, buradasın. Sen pozitif yön bu tarafa geliyor. Hangi şeye geldiniz? Hangi bölgeye geldiniz? Üçüncü bölgeye geldiniz. Üçüncü bölgede arkadaşlar ne? İkisi de negatif. Eksi ve yön değiştirecek. Eksi beşe eksi dört olmuş olacak. B'ye gelelim. Hem konu anlatır gibi yapıyorum. B noktasının koordinatına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Eksi beşe bir. Aynı şekilde ikinci bölgedesin. üçe gelmiş olacaksın. Yer değiştireceksin ve işaret değiştireceksin. Dikkat edin, üçüncü bölgede x'e negatif olduğu için arkadaşlar böyle düşünebiliriz. Hemen C'ye gelelim. C'ye bakalım. C kaça kaç? Eksi bire iki. Eksi bire iki. O da aynı şekilde eksi ikiye eksi bir olmuş olacak. Hemen D'ye bakalım arkadaşlar. D nedir? D'de iki, bir, iki, üç, dört. Yani eksi ikiye dört. Hemen o da eksi dörde eksi iki olmuş oldu arkadaşlar.
Baktığımızda eksi dörde eksi iki var. Eksi bir eksi beş var. Eksi beş eksi dört var. Eksi iki eksi bir var. Hangisi yok? Cevabımız Denizli. Unutmayın arkadaşlar, bunu ezberlemeyin. İkinci bölgedesin. Pozitif yöne doksan derece dönünce üçüncü bölgeye dönüyorsun. Öyle düşüneceksin. Ee, mesela dörttesin. Pozitif yöne doksan derece dönünce birinci bölgeye düşüyorsun. Veya üçtesin. Pozitif yönde doksan derece dönünce dörde düşüyorsun. Böyle böyle ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. Veya birinci bölgedesin. doksan derece döndüğün zaman pozitif yönde hangi bölgeye? İkinci bölgeye düşüyorsun. Bu mantıkla o bölgelerde birinciler, ikinciler ne? İşaretin artısına bakaraktan e, yani acaba yön mü değiştiriyor, işaret mi değiştiriyor diye ezberlemeye gerek var mı? Yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son sorumuza bakalım. Yukarıdaki şekilde elindeki yarıçapı iki birim olan dik dairesel silindir ile yeni atılan asfaltın yüzeyini düzelten bir adam gösterilmiştir. Şimdi burada bir silindir var arkadaşlar. Bu adam doğrusal bir şekilde ilerlerken silindir dört tam tur yaptığında. Şimdi silindiri siz açtığınız zaman, açtığınız zaman arkadaşlar ne oluyor silindirin? Şurası nedir? E, çevresidir değil mi? Şu silindirin şu bölgesinin açtığın zaman açılan yer burasıdır. iki pi r'dir. iki pi r. R'miz de zaten iki. Yani dört pi'dir burasının uzunluğu. Şurası neydir onun? Yüksekliğidir. Silindirin yüksekliğidir. Yani şimdi silindirin boyadığı alan ne, ne olabilir arkadaşlar? Baktığınız zaman burada oluşan dikdörtgen alanıdır. dört pi çarpı h'tır. dört pi çarpı h'tır. Ve bundan bu bir turda bu kadar alan boyar. dört tur olduğuna göre dört ile çarpacaksınız. Ve bu seksen pi'ye eşitmiş. Pi'ler gitti. on altı h seksen, h buradan beş. Demek ki silindirin yüksekliği de beşmiş. Dik dairesel silindirin hacmini soruyor. Bir silindirin hacmi nasıl bulunuyordu? E, taban alanı çarpı yükseklikti. Pi r kare çarpı h'tır arkadaşlar. R'miz zaten biliyoruz iki, ikinin karesi dört, h'ımız da beş. Yani cevabımız yirmi pi olmuş olur. Aslında çok basit bir soru. Buraya yani bir görsel koydu diye zor bir soru değil arkadaşlar. Evet, videoların altına yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Sesim de çatallamaya başladı. Yine devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Umarım videoları beğenmiştirsiniz.